Arkadaşlar tekrar başlıyoruz. Şimdi tenis part iki.
Zaten biri aradı zaten.
Part ikiden devam. O zaman hadi başlayalım. Part ikiden devam. otuz beşte kalmıştık. elli beşe kadar gideceğiz. bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, bir, on üç, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on, on sekiz yaptık arkadaşlar. Yani kaça geliyor? on sekiz hemen sayalım. Ee, otuz beş. Biz bu oyunu bitirmişiz. Neyse arkadaşlar. Daha iki, on sekiz. iki tane kalmıştı da neyse. bir, iki, üç. Lan. Arkadaşlar hemen e, şey yapalım. otuz beş. Şimdi otuz beş ise otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. kırk üç yaptık arkadaşlar. Neyse. iki, üç, dört, beş. Lan oğlum. Ya. Heh, tamam gel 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 gel. Tamam geldi. Şimdi otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Lan oğlum beş geçiyor ya. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, bir, kırk iki, kırk, kırk dört. Yine de kırk dört yani. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk üç, beş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bir. elli bir! Kaç oldu? elli beş yapacaktık. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, dokuz. dokuz yaptık, yine kötü. Yani otuz beş, e, kırk dört yaptık. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, dokuz, elli, elli. Hayır elli ya! Arkadaşlar bekleyin. Ya oğlum. Tam da oraya. Tam da oraya sıkışmışsın, ben seni nasıl alayım ya? Uzun uğraşlar sonunda alabildik. Arkadaşlar siz nerede oturuyorsunuz? Ona göre şey yapın.